Hoş geldiniz. Nasılsınız? Emeklisin.
Ha, evet emekliyim.
Nasıl emeklinin durumu ne?
Emeklinin durumu biraz iyi değil.
Niye? Ne oldu size emekli?
O ne oldu ya? Ayırdılar bizi baba.
Kim ayırdı sizi? Nereye ayırdı sizi?
O ayrıldı. Ziraat odasını ayırdı.
He.
Bilmem nereye, üç türlü yere ayırdı. Bu kadar. Bak 174 emekli var bizim köyde. 24 kişisi para alıyor. Ziraata kaydım var. 300 lira para alıyorsun. 5 milyar alamayısın. Nasıl oluyor bu iş?
Allah Allah.
Bak. Bu herif 350 lira alıyor. 350 lira alan bir adam parayı alamıyor. Çay defteri olan bir adam parayı alamıyor. Madem niye zamanında söyledin ki tüm 5 milyarı herkes alacak. Emekliler. Bu duruma geldi, alma yok. Diyelim ki %2.
Mağdur mu oldunuz?
Ne oldu? Oldu tabii. Ne oldu şimdi? Diyelim sadece benim köyümden kıyas alıyorum.
Evet.
174 emekliden 24 kişisi para aldı. Ötekiler çay defteri var. Ziraat odasına kayıtlısın. Hiçbir şey yok.
Allah Allah.
Niye ayrıldı bu? Neden ayrıldı? Madem ayrılmayacak, zamanında niye meclise sunmadın da şimdi meclise sunmadın? Kabul edilirse verilecek, kabul edilmezse verilmeyecek.
Cumhurbaşkanımız talimatı verdi.
Verdi ama, verdi dedi ki meclis sunacağı kabul edilirse ve
Eder mi onu meclis, etmez mi bu şeyi?
bence bilmem AK Partili kabul etmez.
Güvenmiyor musun da artık?
Ben güvenmiyorum. Ben AK Partili üyesiyim.
Güvencin kalmadı. Üyesi şimdi mağdur oldum diyorsun.
Hayır ya ha. Ben de onu derim işte.
Daha verecek misin o oy, ne diyorsun?
Hayır.
Oy verecek misin?
Allah bilir Mart gelsin, Mart gelsin görüşeceğiz.
Biraz öfkeli bakarsın yani. Vermeyeceksin gibi.
Yok.
He? Biraz, biraz. Hayır.
Vereceğim, vereceğim. Çantayı doldurduğun zaman 1 milyar veriyor. Abi elimdeki ufacık çantaya 1 milyar. Ne oldu bizim para? 7,5 lira verdin. Taban fiyatımız 5,5.
Şöyle bir şey var. AK Parti'ye üye olanlar da tepkili AK Parti'ye bu. Yani yereldeki böyle aşağıdaki kademeler sorunları yukarı çıkarmıyor. Mesela AK Parti Genel Merkezi bu sizin mağdur olduğunuzdan haberi yok muydu? Cumhurbaşkanı sonradan mı olaya müdahil oldu?
Öyle görünüyor, öyle görünüyor ama yanlış.
Kadrolar mı değişmesi lazım mesela? AK Parti'nin kadroları değişmesi mi lazım? Mesela yapılan bir ankette mesela Cumhurbaşkanımız %90, %80, %80 milletvekillerinin değişti.
Değişir. Değiştirdi. He.
Yerel seçimlerde 2014'te Trabzon'da genelde belediye başkanlarını koymayacak diye bir şey var. Bir ön yargı var, bir de böyle bir durum var.
Bu belediye başkanlar değişmesi lazım. Bu bir defa yanlış.
Genel merkez de aynı doğrultuda. Mesela sen genel merkeze ulaşabiliyorsun AK Parti'nin. Diyorsun ki Vakfıkebir'deki belediye başkanı değişsin artık.
Tabii, tabii. Tabii. Hepsi.
Mesela Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı değişsin artık. Diyebiliyorsun değil mi?
Tabii derim. Ben korkmuyorum kimseden ki. Allah için konuşuyorum. Çalışmaylar. Ben Allah için konuşurum ya. Ben AK Parti üyesiyim.
Değişmek lazım diyorsun değil mi?
Tabii.
Evet.
Ya, ama bunlar takmıyorlar.
Şimdi
Bunlar takmıyorlar, yanlış yapıyorlar. Yanlış. Hesabı. Bunlar hesabı çok yanlış yaparlar. Çok hesabı. 13 milyar emeklinin ne kadar bir adam oldu sen bilir misin? Ben bunun hesabını yapayım ya.
yani şimdi en sonunda bir müdahale edildi. Meclise geldi bu. Yani Cumhurbaşkanı müdahale etti. Meclise geldi.
Ne bakalım kabul olunacak mı? Bakalım kabul olunacak mı? Ama hiç zannetmiyorum.
Yani çok daha artık güvenmiyorsun.
Yok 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 daha güven.
Yani güvencin kaldı. Moralin bozuldu.
Bunlara güvencim daha kalmadı. Kalmadı.
Şimdi bugün pazartesi, Vakfıkebir'in haftası.
Evet.
Yağmur da yağıyor.
Evet.
Şemsiyeler açıldı, tamlıyorlar işte böyle. Göller vesaire. Pazar yeri sorunu var. Ne diyorsun bu pazar yeri sorunuyla alakalı?
Pazar yerini kızım, pazar yeri kesinlikle kapalı olmaz. Kapatmazlar. Her yer, çoğu yer kapalı. İki araba çakıl döktü, yok buraya bıraktı belediye başkanı. İki araba çakıl. Ha böyle bir şey oğlum. Pazar niye bu kapalı olacağı, seçim zamanları bu yapılacağı, oraya yapılacağı, buraya yapılacağı. Hani? Hani böyle bir şeyler? Yok baba yok. Bitti bu iş, bitti. Bu iş bitti.
Sandığa mı çakılacak şimdi çivi?
Bu iş bitti. Bak Türkiye'nin en fazla iştirak yeri Karadeniz bölgesi.
Allah Allah.
AK Parti. Mart'ta göreceğiz. Mart'ta göreceğiz.
Peki çok teşekkür ediyoruz.
Oldu.
Bir şey söylemek istiyor musun?
Ha, daha bir şey yok.
Böyle daha mesela
Bu emekli şeyde para mara istemiyoruz. Daha bunlar kalsın. Hepsi kalsın.
sandığı bekliyorsun.
Ha.
Çok teşekkür ediyoruz.
Vatandaş sandığı.
Sağ ol, sağ ol.
Ha.